Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, Medyafor kanalı, ilk öncelikle şunu diyeyim. E, Yaşar ile pratik bilgilere hoş geldiniz. Di, e, adımı değiştirdim. Mediafor'du değiştirdim. Çünkü güzel değildi ve bir sürü onunla ilgili kanal vardı. O yüzden değiştirdim. Ve de bugün sizlerle Max Payne ikinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Ben Yaşar yani. <clears throat> Oyuna başladık. Gidelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Hadi be.
With no way to deal with the past, I kept my eyes on the road, off the rearview mirror and the road flowed behind me. I chased lesser mysteries, other people's crimes.
Herhalde burada adam çıkacak. Gördüğünüz gibi onu rehin alacağız ama ben öldüreyim yani. Tam kafasından vuracağım. Tam kafasından vuramadım ama olsun.
The blood came off the road in the
Böyle yürüyelim, devam edelim.
Şurayı bir kaydedelim arkadaşlar. Evet, kaydettik. Şurayı açalım. Böyle devam edelim. Kim ateş ediyor? Nereden ediyor? Adamı da öldürdük. Şu kapıdan girelim. Şu kapı. Bismillahirrahmanirrahim. Salaklar harbiden ya. Adamı da vurduk. Hadi başlayalım oyunumuza.
The room looked like a gun store, but it had been cleaned out.
Mermi, mermi falan var mı ki buralarda?
The answering machine had a message on it.
Vurdum. Böyle devam edelim. Şurayı da kaydetmeyi unutmayalım.
Böyle devam edeceğiz.
Come on.
Adı Mona Sak'mış.
Mona?
Max, we gotta stop meeting like this.
Biz de şuradan gideceğiz herhalde. Kaydedelim. Buradan değil demek ki. Herhalde oradan ya. Yok, oradan da değil ya. Biz bildiğimiz yoldan gideceğiz. Şu kapıya girmiş miydik? Hayır. Girilmedi ama. Biz kesin e, aynı yoldan gideceğiz. Kapıyı da kapamışlar ya. Öf. Nereden gidecektik biz? Biz biz. Buradan ya, muhtemelen oradan. Muhtemelen buradan.
If you think nothing can get to you, you're lying to yourself. At best, you're temporarily dead. A lot of adults can
Hah, açıldı arkadaşlar. Demek ki buradanmış. Böyle e, asansöre bindik. Kaydedelim. Çünkü niye kaydediyorum derseniz arkadaşlar, baştan başma, ba- başlamayalım. Yani korkuyorum, bir anda vuracaklar, öleceğiz. Kanımız da bitiyor zaten.
I got a ride, but the Were slipping away, making a run for it.
Lan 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 bana tuzak mı kurdunuz lan siz? Heh, şimdi böyle gidelim sakince. Allah, biri var orada. Gerçekten biri vardı. Hii, abo. Kaçtılar mı ya? Abo, birinin sesi geldi. Ama neyse, biz bildiğimiz yoldan gidelim. Hii. Demek ki bu taraftan böyle. Demek ki yani bana göre fikrim bu. Ya bu taraftan gir, gir. Bu taraftan değilmiş. Demek ki o taraftan. Ha, şimdi kimse yok. Oh be. Şu garajdan mı diyeceğim, yok. Arabaya da binemiyoruz ki. Hii, lan lan. Oha oha. Devirdiler her şeyi, batırdılar. O da çıktı. Kapıyı da kapattı. Herkes kaçıyor çünkü polisler geldi. Herkes, biz de herkesi öldürdük. Kaçıyorlar korkak tavuk gibi. Hah, bu bölümü geçtik galiba.
Max!
İyi kurtardın ya bizi.
You all right?
Dedektif Winters olmuş adı.
Hey, we're working together on this.
Biz böyle yapalım. Evet, bu bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki beğenme düğmesine tıklayıp da abone, abone ya da